Buraya bir şey gelir ha.
Yaz.
Kötüdür. Ne zarar? Olsun olsun.
Ne yapıyor orada amca?
Tane.
On üç Pazarı kadar dur.
Tamam. Av aka tata pamiye.
Konuş ha bakma. Video.
Derhal tabii ki.
Tata tata.
Neyse ne konuşalım. Ya oyuna batacağım şimdi ben ya.
Ya. Ha.
Ba- Bana bir tane ya çocuk.
Allah Allah. Ya ben dokuz ay
Aha bir. Ben kağıdı hep sana verdim.
O zaman
Ben her, her yapanda buna veriyorum kağıdı.
Hadi.
Ali paşa onu verelim.
İki de bana.
Ne ben ne bu?
İki yaz bak.
İki tane başa ya.
İki. Al sana iki yazık.
Ya onlar ta onlar ha serki.
İki. Ben de yok.
İki yaz iki.
Sen karışma. Siktir ben ara belki.
O da yazmış galiba da desin
Ya iki yaz.
Ya batarım.
işte.
Ben Ne korkuyorsun?
Tamam diyelim adam hadi.
Sen beni batırıyorsun ya.
Ben var bir dakika ya. Bilin ne yapayım?
Neye dayanarak iki diyeyim ben bu kağıda?
Ha.
Bozma değil.
Ama bana bunu bir tane var verdim.
İşte. Ki batsın. Ha.
Bana buraya bir şey gelir ha.
Yaz.